4, 3, 2, 1. Are you ready?
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dead Blows. Bugün sizlerle Minotaur oynayacağız. Picklerimiz çok ama çok saçma oldu. Vale, Helcurt, Van Van ve karşıda Kerry, Gus, Haya, Estes, Lolita. Ben de anlamadım. Acayip bir pick yaptık şu anda. Şu anda durum bayağı karmaşık. Van Van 4 oldu, güzel. Bakalım. Böyle seviyorum ben Minotaur oynamayı. Mid gank geliyor galiba. Bize gank geleceklerdi ama First Blood verdik. Çok güzel, çok güzel. Onu alırız, onu alırız. Çok güzel abi, çok güzel. Güzel. Bir kill'imizi aldık. Şuradan antik zırh başlayalım. Oo, MS'i görüyorsunuz. MS 120'de. 3 levelim. Güzel. Küfürler havada uçuşuyor. <clears throat> Bakalım nasıl olacak. Ya ama ya gözünü sevdiğim, yapma ya. Yapma şunu be. Çaldırdık. Neyse ya, benim yapabileceğim hiçbir şey yok. MS zaten oynatmıyor beni. Oo. MS problemli ya. MS'ten hareket edemiyorum ya, görüyorsunuz. Oh, Turtle da gitti. Mis. Kule bari alalım. Bence çık. Mid geliyor.
Halimi görüyorsunuz ya. Yapabileceğim bir şey yok. Yapabileceğim en iyi şeyleri yapıyorum da. Bu MS'le bu kadar oynanır. Yani bu MS'le bu kadar oynayabilirim. En fazla. Yapabileceğim en iyi hareket. Antik zırh çıkacağım. First item yine. Çok seviyorum antik zırhı. Bu aralar bayağı şey yaptım. Hani first item, ilk item şey yaptım. Şöyle bakalım. Haya'yı ben zorlar mıyım? Zorlayamam. Gölge atıp kaçacağını tahmin ediyorum. Ya vursana, kule gidecek be. Evet. Abi carry free kasılıyor yani. Carry free free kastırdılar yukarıda. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Cidden hiç bilmiyorum. Carry free free kasıldı. Aşırı free kasıldı. Neyse ki bizim Helcurt'umuz iyi. 3 kill aldı. Ama carry hala hiç kill almamasına rağmen 4K yani 3.5K. Ya MS'den bir şey yapamıyorum kardeşim. Al. Carry shutdown aldı. Oh, 3.5K temiz. Bu maç cidden çok kötü. Bakalım nasıl olacak. Bu kuleyi alırız biz. Çıkalım. Mide oynayalım. Mide ya. Olmaz. Ben tanklayamam. Büyümemem lazım. Ya benim büyümemem lazım kardeşim. Benim büyümemem lazım. Bu kadar basit. Şu mantığı bir çözseler Minotaur'un büyümemesi lazım. Bu kadar basit. Carry. Kardeş kurtuluşunuz yok. Burası, buradan çıkış yok. Benim işim tank. Şöyle. Şu yani. Çok güzel Minotaur maçı geçecek diye tahmin ediyorum. Haya lane itiyor. Biz de midden yaracağız büyük ihtimal. Midi yararız herhalde. Çık hadi çık. Şöyle güzel. Şimdi ölümsüzlük değil de maskeyi büyüteceğim ben. Maskeyi büyüteceğim. Gizlilik alabilirim. Belki ADC yardımı olsun diye şey de alabilirim. Diğerinin adını unutuyorum. Şey, korkunç maske de alabilirim.
Ya ben şu piklerle nasıl öndeyiz onu anlamadım. Shit tank olduğumuz için mi? Desteğimiz kuvvetli olduğu için mi? Hani birbirimizi sürekli lane doğurduğumuz için mi? ADC'yi güzel koruduğumuz için hiç farkında değilim şu anda. Ben hazır duruyorum şu anda. Bakıyorum. Ben her türlü yerim onları. O Helcurt öldü galiba. Neyse sur verirler vermez. İnşallah sur vermesinler ya kardeşim. Hep beraber diyelim de sur vermesinler. Videomuz güzel olur. Böyle kısa video yüklemek istemiyorum. Minotaur sevdiğim tanklardan birisi. Yani çok severim Minotaur'u. Yani ilk mainlerimden birisidir Minotaur. Oynamaktan da zevk alırım. Yani çok zevkli oluyor böyle alan hasarı falan. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştim videolarımda. ADC tankı, yani ADC'nin yanında ADC korumak daha çok hoşuma gidiyor. Bekleyin, bir büyümem lazım. Büyürsem oraya oynarım. Bu kadar. Yani şunu yapmayı çok seviyorum. Bakın şu en sevdiğim hareket şu. Kule altına girip çıkmak, girip çıkmak. Biz oyunu bitireceğiz. Haya aşağıda lane itiyor. Güzel, güzel. Benim o da bitti. Ben bir ölümsüzlük çıkacağım. Normalde şu anda bir Athena kalkanı çıkardım. Ama Athena kalkanı olmayacak maalesef. Büyürsem nasıl olur? Bir düşünmem lazım. Şöyle bir cam basayım bizimkinlere. Sonra bir gideyim. Öldüm. Öleceğim belliydi ama. Güzel sattık. Güzel sattık. Helcurt olmadığı için böyle oldu. Ya yapabileceğim de bir şey yoktu. Ayrıca benim hatam galiba. Ben hata yaptım orada. TF başlatmayacaktım. Mana yok. Evet. Küçük bir hataydı yani. Sen de orada yazı yazmaman lazımdı. Şöyle gidelim bakalım. Hadi hop hop. Koş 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 koş. Helcurt düz vuruşla kill alıyor. O kadar kasmış. Haya ADC'yi tekler mi? Tekler. Haya beni tanıyor arkadaşlar. Ama kim yani cidden bilmiyorum. Haya'nın kim olduğunu bilmiyorum. İnanın bilmiyorum.
Kaçma. Gittim. O kaçtı. Beni... Arkadaşlar Minotaur'da öyle püf nokta şey yani. Kırmızıyı sürekli hazırda bulundurmak. Ya yapabileceğiniz başka bir şey yok. Kırmızıyı sürekli hazırda tutacaksınız. Ben daha dayanır mıyım? Dayanırım. Şu durumda kaçar mıyım? Kaçamam. Neden? Çünkü hadi asist alayım ya. Asist yağmurunda tutun beni ya. Şöyle ya. Şu ya işte şu. Vale. Sövme adamı. Sövme kardeşim. Sövmeyin. ADC buff'ını gel sal mı gel al mı yazıyor. ADC bir şeyler diyor. Evet artık bir Lord almamızın vakti geldi. Lord alalım. Arada bak oraya. Oray. Bu aralar biraz yorgunum ya. Ay ay hele loy loy loy. Kibar yarim. Çok güzel bir video oldu. Hadi bana gel. Hadi gel bana gel. Gelsene bana, gelsene bana, gelsene. Deredet deredet deredet. Evet. Biliyorsunuz main'imiz tank. <laughs> Kimsin? Emin. Bak şu an sattım maçı. <laughs> Evet kardeşlerim. Sevdiğim bir arkadaşımdı. Emin bizim kardeşimiz. Küçük bir kardeşimiz. Ben tahmin etmemiştim onun ne olacağını. Bu arada videoda çok sustuğumun farkındayım. Oyuna odaklanmaya çalıştım biraz. Biraz da sattım küçük bir iki hatadan dolayı. Şimdi bakalım ne kadar tanklamışız, ne yapmışız, ne kadar hasar vermişiz. Biraz kolay bir maç oldu. Böyle video olmasını istemezdim. Şöyle bakalım. Beğeni atalım arkadaşlarımıza.
Evet. %33 ben tanklamışım. Benim üstümde yok zaten. Güzel. Şöyle geri çıkalım. Evet arkadaşlar. Çok seviyorum sizi. Bu sefer doğru söyleyeceğim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.